Öldükten sonra dirileceksek neden ölüyoruz? Bu soru insanın yaratılışındaki hikmeti anlamaya giden yolda en derin sorulardan biridir. Çünkü ölüm sandığımız gibi bir yok oluş değil, İslam'a göre bir geçiş kapısıdır. Dünya hayatı Allah'ın belirlediği bir imtihan alanıdır. İnsan burada sınırlı bir ömre sahiptir ve bu ömür ahiret yurdu için bir hazırlıktır. Eğer insan hiç ölmeseydi, iyilik yapanla kötülük yapanın ayrıldığı bir adalet terazisi kurulamazdı. O zaman insanın iradesi, özgürlüğü, sorumluluğu anlamını yitirirdi. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Bu ayet ölümün sadece bir tatma, bir geçiş olduğunu vurgular. Bir başka ayette ise şöyle buyrulur. Sizi boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi sandınız. Öyleyse ölüm, insanın asıl yurdu olan ahiret hayatına geçiş kapısıdır. Dünya hayatı bir misafirlik gibidir. İnsan buraya ebedi kalmak için değil, sınanmak için gönderilmiştir. Bu dünyada iyi ya da kötü yaptığımız her iş karşımıza çıkarılacaktır. Ve Allah'ın adaleti gereği herkes yaptığının karşılığını tam olarak alacaktır. Ölüm bir son değil, ebedi ve sonsuz hayatın başlangıcıdır. Bu nedenle mümin için ölüm korkulacak bir son değil, Rabbine kavuşmanın kapısıdır. Bu gerçeği Efendimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şu mübarek sözüyle hatırlatır. Hediyeleşiniz. Ölümü çokça hatırlayınız. Çünkü ölüm lezzetleri yok edicidir. Dünya hayatını anlamlı kılan şey faniliğidir. Ve bizi bekleyen ebedi yurdun değerini bilmek, şu geçici hayatta her adımımızı daha bilinçli atmamıza vesile olur.